Tabii ama yani kıyafet çok göreceli bir şey. Hani biri sever, biri açık bulur, biri kapalı bulur, biri işte ne bileyim çok sever. O yüzden yani bunlar çok göreceli konular olduğu için her kıyafetimiz tabii ki başka bir puan alıyor seyirci karşısında. Ona yapacak bir şey yok.
Hı hı. Ee, peki ye- önümüzdeki günlerde de bir konseri olacak ama artı on sekiz konseptiyle bu.
Evet, şimdi hem festivalimiz var hafta sonu.
Hı hı.
Onun arkasından artı on sekiz konserimiz var. Yani on sekiz yaş sınır.
Hı hı.
Ee, onun dışında da zaten Türkiye turnesi başlıyor. Şimdi neredeyse on beş yirmi ayak turneye gidiyoruz. Ee, çok güzel geçeceğini tahmin ediyorum.
Bu işin sırrı ne peki Tolga Bey?
Ya sırrı yok, çok çalışıyoruz. Yani kızların da bizim de e, çok emek verdiğimiz zaten görüyorsunuz. Sırrı çalışmak, başka bir şey yok.
Harika.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Hoşça kalın.
Bir seni.
Buyur abi sen geç.
Ha şey, Samet Akın.
Işık açılacak. Sen gel. Işık açıldı.
Şey, o tam bir son magazin.